Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kümesi temizleyeceğim. 3 gündür beri kümesi temizlemiyorum. Evet arkadaşlar, birazdan buradaki gurktan cücüklerimi çıkaracağım. Yaysınlar. Zaten suları kirlenmiş. Onlar da su doldurup getireceğim. O zaman da çekeceğiz. Geçen videomda göstermiştim horozdan tavuklarımı. İkisi doğurdu, sabah aldım. Cücüklerim maşallah büyüdü. Aynı. Horozum tünekliydi. Tüyleri çıkmaya başladı. Tavuğum da tünekti. Onun da tüyleri çıkmaya başladı. Dövüştürmüyoruz aslında. Öyle beslemek için aldık. Şimdi sularını koyacağım. Sularını doldurmaya gidiyorum. Çeşmede sularını dolduruyorum şu an. Götüreceğim, koyacağım. İçecekler. Sularını götüreyim. Yerine koyayım, videoda sonlandıralım. Evet, şeyi de, cücüklerimi de açayım, yaysınlar. Kalk. Yemlerini vereyim az şey yemesinler. Diğer tavuklar da yemini vereyim. Gel cücü cücü. Gel cücü cücü cücü. Diğer cücüklerim maşallah büyüdü. Onlar da 5-6 haftalık oldular. Kanatlar çıkmaya başladı. Kurkumu yerlerine koyayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.